İyi günler. Lider Eğitim Programı Akıllı Tercih yine dop dolu içeriğiyle karşınızda. Tercihte artık son 3 gün heyecan dorukta. Sorular gittikçe yoğunlaşıyor. Sanki kafalar son günlerde daha fazla karışıyor gibi. Şunu mu seçsem bunu mu seçsem soruları çok fazla. Yine biz merak ettiklerinizi canlı yayında uzmanlarla konuşmaya ve cevaplamaya devam edeceğiz. Sosyal medyada biliyorsunuz 24 saat yaşayan bir program. Milyonlarca iletişimimiz var. Çok teşekkür ediyorum ilginize öncelikle. Bugün iki bölümde yapacağız yine programımızı. İlk bölümde sağlıkta fırsat var dedik ön lisans programlarında bu sene. Onları konuşmaya devam edeceğiz. İkinci bölümde de okurken iş dünyasına hazır olmak kavramını konuşacağız. İlk bölümde bizim sağlık konusundaki rehberimiz biliyorsunuz Profesör Doktor Adnan Yüksel, Biruni Üniversitesi Rektörü. Hocam hoş geldiniz. Çok sorum var, böyle sayfalarca topladım size, soracağım bol bol.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar. <laughs> Hepsi tabii ki.
Ayağınıza sağlık. Celil hocamız yolda trafiğe takıldı. Onu da bekliyoruz. Onu gelince yayın devam ederken ben oturtacağım, yayını alacağım. Telefonla bize ulaşın lütfen 0212 259 70 90 ve 91. Hemen dönüyorum Adnan hocama. Hocam şimdi biz bu yıl dedik ki ön lisans programlarında sağlıkta fırsat var.
Hı hı.
Bir, tercih edecek aday sayısı daha az.
Kesin.
İki bölümü birden okuma fırsatı başladı.
Evet.
İki ön lisans programını okuma fırsatı başladı.
Bir de direkt geçiş tabii olmuyor.
Tabii bir de direkt evet.
Evet.
Böyle şimdi herkesin aslında bu alanlarda eşit şansı var şu anda.
Hı hı.
Fırsat yılı. İlk yıl şimdi sıralamalar oluşacak biraz.
Evet. Evet. Evet.
Onu göreceğiz.
Evet.
Sizin mesela bu sağlık ön lisans programlarına ilgi nasıl sizce?
Tabii sağlıkta aslında geçen yıllarda öyleydi. Çok fazla bir ilgi var doğal olarak.
Aha.
Çünkü geleceğe olan bir meslek. Gelecekte çok daha katlanacak gibi duruyor sağlık harcamalarımız. Bugün Avrupa ülkelerine göre 6'da biriz. Amerika'ya göre de hemen hemen öyleyiz. Dolayısıyla biz 6 kat daha branş olarak artacağız. Artı ekonomimiz de geliştikçe pastadan daha büyük bir pay alacak sağlık. Onun için geleceğe olan bir meslek.
Yani ara eleman, bir rektör hocam yayında dedi ki aranan eleman, çok da sevdim o tabiri.
Bir de
Bu eleman ihtiyacı Türkiye'de büyük değil mi? Sağlıkta da büyük yani. Ön lisans programlarındaki eleman.
şimdi şöyle, tabii gittikçe büyüyecek. Yani şu andaki belki biraz açık var ama bu ihtiyaç arttıkça açık daha da fazla olacak.
Hı. Hı.
Öyle düşünelim. Çünkü bugünkü eğer teknoloji veya işte istihdam veya ekonomi aynı kalırsa, biz de daha fazla mezun verirsek her tarafta olduğu gibi sağlıkta da açık olur. Ama biz diyoruz ki bu trendde giderse Türkiye, çünkü sağlık turizmde şuydu buydu, yani gelişmiş artık müesseselerimiz var, son teknolojiyle donatılmış.
Hı hı.
Bunun artık ülke bunu öğrendi. Gittikçe şimdi biz ne yapıyoruz? 2 yıl önce aldığımız aleti hastanede artık diyor ki doktor beğenmiyor hocam, yeni formu çıkmış bunu da.
Hı hı.
O zaman ona göre de bir hasta akışı oluyor. Anlatabildim mi? Örneğin meme kanseri için işte çeşitli şeyler var. Tanı yöntemleri var.
Yani hem teknoloji değişiyor hem ihtiyaç değişiyor.
Her 2 yılda bir değişiyor. Teknoloji geliştikçe muhakkak istihdam da artıyor. Öyle düşünün.
Tamam.
Dolayısıyla çok büyük bir ihtiyaç var.
Yani bir enflasyon, yığılma, burada işsiz kalma gibi bir ihtimal gözükmüyor.
Ya şimdi şöyle düşünelim. Yani diğer branşlarda ne kadarsa sağlıkta yarısı kadar olur.
Tamam.
Veya dörtte biri kadar olur. Yoksa her şey toz pembe değil. Ben her zaman söylüyorum. Ne branşta olursanız olun iyi olun. İyi olursanız toz pembe. Toz pembe. Yani her zaman en iyi maaşta en iyi yerde olursunuz ama eğer iyi olmazsanız ama diğer branşlara göre yine 4 kat daha iyi diye düşünüyorum.
Evet.
Evet.
Peki sağlıkta bir enflasyon söz konusu değil. Celil Hocam hoş geldin.
Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Koştur koştur geldiniz, trafikte kaldınız. <laughs> Ayağınıza sağlık hocam.
Teşekkür ederim.
Şimdi bol bol soru cevaplayacağız birlikte. İlk periyotta Adnan Hocam'la biz başladık sağlıkları konuşmaya, ön lisansları konuşacağız. Şimdi ben biraz soruları toparladım. Çok anlattığımız bölümleri değil, anlatmadığımız şeyleri konuşalım istiyorum.
Hı hı.
Şimdi Dilara demiş ki, çok da bilinçli bir öğrenci Dilara. Moleküler biyoloji ve genetik var. Biyomühendislik ve genetik var.
Evet.
Bir de biyomedikal var.
Evet.
Şimdi üçünün arasında kalmış Dilara. Aralarındaki ayrımı da çok anlamamış.
Evet.
Şimdi moleküler biyoloji ve genetik ne yapar hocam?
Şimdi moleküler biyoloji ve genetik yıllarca biliyorsunuz hep biyoloji, tıbbi biyolojiydi. Şimdi artık onun başına bir moleküler eklendi. Çünkü teknoloji çok arttı. Artık daha DNA'nın en uç noktalarına kadar dizisini veya fonksiyonunu öğrenir olduk. Dolayısıyla bu aslında bir mühendislik branşı ama sağlıkla beraber iç içe olan bir mühendislik. Yani böyle bir biyomühendislik gibi değil. Mühendislik normal eğitim 4 yıl. Biyoloji de öğrenmeniz lazım 4 yıl. Onunki gibi değil. Yani biyomühendislik demiş ya, biyomühendislik aslında bir üst dal. Yani önce mühendis olacak, sonra biyolojinin hangi konusunda ilerleyecekse, genetikte mi ilerleyecek, başka bir branşta mı ilerleyecek, öyle bir branş. Yoksa 4 yıllık orada çok büyük hayal kırıklığı olabilir. Çünkü ikisinden de çok iyi öğrenemeyebilirsiniz. Ama moleküler genetiğe baktığınız zaman moleküler genetiğin konu itibariyle mühendislik ama sağlık olarak da mühendislik. Çünkü DNA ile ilgileniyorsunuz. DNA'nın yapısı ve fonksiyonlarıyla.
Evet.
Daha çok DNA'da bir işlem yaptığınız zaman mühendisliğe kayıyor. Ama DNA'nın fonksiyonunu öğreniyorsunuz. Onun değişikliklerini tespit için veya işte tanı yöntemleri olarak daha çok sağlığa kayıyorsunuz.
Anladım.
Anlatabildim mi?
Tamam.
Onun için mesela biz bir Boğaziçi mesela daha çok mühendislik ağırlıklı. Bizdeki moleküler genetik biraz sağlık ağırlıklı. Tanıya yönelik. Tabii ki.
Sistematik bir sağlık üniversitesisiniz.
Tabii. Niye? Çünkü devamlı biz hastayla meşgulüz.
Siz sağlıkla ilgili.
Hasta geliyor, kanını veriyor, bunun tanısı ne diyor. Tanısı ne yapıyor? Bir tükrükten veya bir damla kandan. Biz onun tanısını bulmak için uğraşıyoruz.
Hı.
Yani ikiye ayrılıyor aslında eğitim.
Tamam.
İşte bizimki gibi olursa biz hastayla, aynen öyle sağlıkla, tanı, daha çok tanı, teşhis, ondan sonra tabii tedaviyle de ilgilenecekler ama zaten 4 yılda bitmeyecek bu iş.
Sağlık üniversitelerinde okuduğunuzda daha çok sağlıkla ilgili oluyorsunuz.
Devamlı kendini geliştirmek zorunda.
Tamam.
Biyomedikal ise tamamen ayrı. Biyomedikal bir mühendislik dalı ama daha çok sağlık aletleriyle ilgili bir mühendislik dalı.
Tamam.
Dolayısıyla orada da sağlık bilecek ama daha çok mühendis olacak. Yani sağlıkta kullanılan aletlerin yeni versiyonunu oluşturmak veya o aletlerin işte fonksiyonlarını daha da artırmak veya işte biyomedikal teknikeri olabilir 2 yıllık. Onların tamiriydi, işte fonksiyonunun normale gelmesiydi veya işte işlevlerinin tamamen yapılmasıyla ilgili bir branş. Çok da güzel bir branş çünkü bu arkadaşlarımız çok burada patent oluşturuyor. Tamamen hastanede çalışıyorsunuz. Hastanelerin bir bölümünün aletleri size emanet ediliyor.
Emanet ediliyor. Hı hı.
Çünkü Türkiye tabii çöplükte olmamalı diye düşünüyoruz. Çünkü çoğu bu aletlerimiz maalesef bizler yapamıyoruz. %90'ı ithal. Dolayısıyla bunların fonksiyonlarını iyi öğrenmeleri lazım ki bazen geliyor mesela 5 yıl geçmiş oluyor. Aa, bu alette bu fonksiyon da var. Aa, anmadık oluyor. Çünkü hekime de öğretecek o.
Anladım.
Aletin tam fonksiyonunu öğrenmesi.
Yani sağlıkla ilgili tedavide, teşhiste kullanılan aletlerle ilgileniyorlar.
Çok güzel bir branş. Çok mutlu olurlar. Çok da büyük bir ihtiyaç var biyomedikalde.
Evet. Dilara, üçünü de anladın mı umut ediyorum. Tercihini bize yazarsın. Celil Hocam, şimdi kritik soru. Şimdi yaptınız bize güncellemeyi, listeyi. <laughs> Şimdi şöyle bir şey geliyor. Diyor ki arkadaşlarım, şu puan türü değişen bölümler fırsat mı, risk mi?
Evet. Evet.
Hadi bakalım.
Siz nereden baktığınıza bağlı. Yani sizin puan türü değişen bölümler arasında neler var? İlahiyat var, okul öncesi öğretmenliği var, birkaç tane daha program var böyle. Bunları ne kadar istediğinize bağlı. Sizin öncelikleriniz belirler bunu. Kimilerine göre fırsattır, kimilerine göre de olmayabilir.
Peki yani genel lisede okuyan arkadaşlarım için yerleşme imkanı doğdu.
Elbette, elbette. Genel onlar için fırsat tabii ki.
Fırsat onlar için.
Ama meslek liseliler zaten yani 2016 sonrasındaki meslek lisesi mezunu arkadaşlarımız bu ek puandan yararlanamadıkları için kendilerini mağdur hissediyorlar.
Meslek liseleri için biraz dezavantaj.
Bu yıl sadece ön lisansa ek puan geldi ama 2012 öncesi mezunlar hala ki onların içerisinde de başvuranlar vardır mutlaka.
Evet, öyle bir sorun var.
Onlar ek puandan faydalanabiliyorlar. 2012 yılında okula kayıtlı olan 9. sınıf, 10. sınıf, 11, 12. sınıftaki adamlar işte 4 yıl sonra 2016'da en son mezun oldular.
Hı hı.
2016 sonrasında yani 2017 bu yıl yok. Ek puan yok arkadaşlarımıza lisans programlarında.
Evet. Şimdi sağlıkta ön lisansları şimdi başladık. Dedik ki bu sene sağlıkta ön lisans programlarında da bir şans var. Hani çok sayıda sağlık meslek lisesi olmayan arkadaşım da düşündüğünü görüyorum ben. Çünkü bize binlerce soru, hani daha önce hiç ilgisi olmamış, tercih yaparken düşünmüş arkadaşlarım. Şimdi bu siz ne öngörüyorsunuz hocam? Sağlık meslek liseleri için biraz böyle hayal kırıklığı yaşanacak mı? Onu merak ediyorum ben.
Ondan önce şuna bakmak lazım bence.
Hı hı.
Bizim gibi ülkelerde anne babalar da adaylar da tercih yaparken daha önceki programlarda da gündeme getirdik ama sonunda ne olacak? Ben iş bulabilecek miyim? Nasıl bir alanda çalışabileceğim konusunda kafalar net değil.
Hı hı.
Yani çok üst düzeyde baktığınız zaman üniversite okumak, işte entelektüel kültür kazanmak, üniversite kültürü kazanmak, işte mezun olduğu alanın dışında bir yerlerde iş buluyor olmak filan.
Evet.
Bunlar artık şu anda bizim adaylarımızın büyük çoğunluğunun anlamadığı, görmediği, düşünemediği şeyler.
Evet.
Onlar sadece ben nereye giriyorum? İşte ne bileyim işte, evet.
Atama yapılır mı? Adnan Hocam'la okuduk yayından önce.
Aynen atama olur mu?
Hani 4 yıl sonra hangi
Devlette iş bulabilir miyim?
Hocam işte
alanlarda atama yapılır?
Bu bakış açısı, evet.
o 2 yıl içerisinde yeteneklerini görünce ben hangi konuda iyiyim, ben daha nerede başarılı olabilirim, benim yeteneklerim nasıl, onu keşfettikçe başka branştan da mezun olsa başka bir şeyde çok başarılı olabilir.
Hı.
Evet.
Yani keşif süreci aslında üniversite ama şu anda her şey işe odaklanmış durumda.
Aynen öyle. Evet, yani iş bulabilir miyim odaklanmış durumda. Tabii ki meslek lisesi, sağlık meslek lisesi mezunlarının lisans programlarında avantajlı olmamaları, sadece ön lisansta avantajlı olmaları, diğer sağlık alanlarında lise mezunlarının, lise çıkışlı adayları daha avantajlı hale getiriyor bir anlamda.
Hı hı. Evet.
Tabii.
Yani normal liseli arkadaşlarım için lisans, sağlıkla
Yani önceki yılları hatırlar mısınız?
Kesinlikle.
ilgili lisans bölümlerinde ciddi bir fırsat var. Onu çiziyorum. Ön lisansta da hocam şimdi ek puan alacak meslek liseli arkadaşlarım.
Evet.
Onlar doldurur mu yine önceki gibi? Belki de doldurmayacak. Bakacağız bu sene.
Doldurmaya da bilir yani. Çünkü biliyorsunuz daha önceki yıllarda bir
Evet.
Sınavsız
YGS,
Evet.
geçiyordu hocam tabii.
evet, YGS puanıyla alan bir kontenjanı vardı. Bir de sınavsız alan kontenjanı vardı. Hemen hemen bunlar birbirine denkti. Şimdi ikisini birleştiğini düşünelim.
Evet.
Burada otomatikman açıklara çıkabilecektir yani.
Tabii. Bir kısmı elenecek gibi duruyor tabii.
Hı.
Evet.
Evet, bu durumda nereden baktığınıza bağlı işte.
Ve şeyi düşünün yani.
Hani normal liseli arkadaşlarım için fırsat var.
Boğaziçi İngilizce öğretmenliğine, Boğaziçi İngilizce matematik öğretmenliklerine Türkiye birincileri giremiyordu eskiden. Yani öğretmen lisesi mezunları ek puan alıp girdikleri sırasında.
Değil mi?
O günleri
Tabii.
Evet.
hatırlayalım.
Evet, doğru. Şimdi herkes hemen hemen her alanda eşit hakka sahip oldu.
Evet, şu anda öyle.
Sistem ona doğru gidiyor sevgili arkadaşlar. Şimdi sorulara devam edeyim bakayım. Diyor ki ön lisans anestezi bölümünü düşünüyormuş. Buket. Nasıl iş olarak?
Yıllardan beri tabii çok tercih edilen bir bölüm anestezi artı ameliyathane hizmetleri.
Hı hı.
Ama bu arkadaşlarımız tabii ameliyathanede çalışıyorlar. İhtiyaç var. Daha önce alaylılar çalışıyordu.
Hı hı.
Şimdi yavaş yavaş alaylıları hükümet de yani devlet de istemiyor. Özel hastaneler de istemiyor. Şu anda ilk acil yardımdan sonra en çok istihdam alanı olan bir branş. Ama tabii gelecekte ne olur? Demin söylediğim gibi yani bizim ekonomimiz iyi geliştikçe, teknoloji geliştikçe istihdam hep devam eder gibi duruyor.
Evet. Celil Hocam da söylemişti mesela bir gün konuşurken yine yayında. Ekonomi düzeldikçe aslında sağlık sektöründeki büyümenin ivmesi artıyor.
Kesin. Her taraf, dünyanın her tarafında öyle.
Evet.
Evet.
Her zaman öyle. Ekonomiye gittikçe sağlık alanındaki iş imkanları da artıyor.
Evet. Aslında bütün branşlarda da öyle.
Evet.
İnsanların refah düzeyi arttıkça ihtiyaçları da gelişiyor.
Değil mi hocam? Tabii.
Evet.
İhtiyaçları da artıyor.
Sağlık konusunda daha iyi istiyoruz.
Evet,
Evet.
Biraz özelleşmenin önü açılıyor.
öncelikler, öncelikler, öncelikler. Şimdi Ekonomi iyi değilse önceliklerinizden bazılarından vazgeçiyorsunuz ama.
Evet.
Aynen öyle.
Ekonomi düzeldikçe daha çok ihtiyaçlar ortaya çıkıyor.
Ama
Onların peşinde koşmaya başlıyorsunuz.
hocam ekonomi iyi gitmese dahi öncelikleriniz daha çok tabii sağlık ya.
Kişisel anlamda diyor.
Evet.
Evet.
Yani diğerlerini ekart ediyor, gene sağlık kalıyor ortada.
Sağlık ne olur?
Öncelik, evet, öncelik tabii ki.
Ama tabii ki ekonomi geliştikçe yine ilk planda sağlık deniyor.
Evet. Peki Beyza'ya gidelim Aksaray'dan. Bekliyor bizi Beyza Koç, hoş geldin.
İyi yayınlar.
Teşekkür ederim Beyza, buyur.
Benim MF3 sıralamam 21.554. Bana hangi diş hekimlikleri gelir diye soracak.
Kaç anlamadım, bir dakika. MF3 sıralaman?
21 bin.
21.554.
Tamam, ne istiyorsun?
Diş hekimliği istiyorum da hangileri gelir diye soracaktım.
Tamam, Celil Hocam şimdi bize yorum yapsın. Diş hekimlikleri, eczacılık hepsi geriler mi hocam şu tıptaki artış? Onu da sorayım.
Yani biraz önce diş hekimliği ile ilgili bir program, bir arkadaşımıza tercih yaptık. 27.500'lerdeydi.
Hı hı.
Bu arkadaşımıza devlet üniversitelerinden hiçbirinden tercih yapamadık. Ancak vakıf üniversitelerinden tercih yapabildik.
Hı hı. Burs imkanları çok da olabilir.
Evet, yani evet olabilir. %25, %50 burs olabilir bazı üniversitelerimizde ama 20 binlerde diş hekimliğinde biraz zor görünüyor.
Öyle mi?
Evet.
Hı. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz akıllıtercih.trthaber.com'da lisans ve ön lisans tercih atlasları var. Onları kullanıp tüm sıralamaları görebilirsiniz. Geçen yıl oluşan, bu yıla da dair biraz daha marjınızı geniş tutup tercih yapın diyoruz. Hocam mesela 21.554'te kaçtan başlasın Beyza?
Yani ben 18.500'den başlamalarını tavsiye ederim.
Şansını kaçtan insin? Kaça kadar insin?
İstediği kadar aşağı inebilir.
İstediği kadar insin.
Tabii ki.
Peki.
Aşağının bir sınırı yok ama yukarıda evet.
%50, %70 insin. Hı hı.
Çok fazla fantazi yapmamak lazım çünkü bu sene biraz daha titiz davranıyor herkes.
Evet. Bu sene biraz diş hekimliği, eczacılık, sağlıkta tıp hepsi çok fazla soruluyor. İlgi de yoğun gibi gözüküyor.
Biraz kontenjan artışı da var galiba hocam.
YÖK Atlas'ta inanılmaz bakılan bölümler.
Aday sayısında da.
Biraz temkinli olmakta fayda var. Peki hocam çift anadal, ön lisans ve lisans programlarında dedik ki çift anadal yapılabilirsiniz.
Evet.
Fırsat dedik. Şimdi diyor ki puan türü YGS 3 olan tıbbi sekreterlik okurken puan türü YGS 1 olan odyometriyi de aynı anda okuyabilir miyim?
Evet. Şimdi tabii puan türkü puan tabii farklıysa, tür farklıysa alacağı ek ders artar.
Puan türü farkı var mı? Hı hı.
Yani eğer YGS 2'den aldık mesela, YGS 4'ten aldık. YGS 2 ile alan bölümlere geçerse hemen hemen çok bir ders farkı olmadan tam süresinde bitirir. Eğer bir başka programa geçecek olursa orada tabii görmediği dersler olduğu için birazcık süre uzayabilir veya yaz okuluyla veya bir dönem, en fazla bir dönem uzamayla iki diploma elde edilir.
Hı hı.
Bunu özellikle şiddetle öneriyorum arkadaşlarıma. Çünkü Başvurduğu alanda veya başvurduğu şehirde veya işte kendi çevresinde anesteziye ihtiyaç yok ama biyomedikale var. Biyomedikale yok ama iş uğraşı terapisine var. Veya ona yok ama podolojiye var. Dolayısıyla hele de böyle ben bir an önce atanayım, ne olursa olsun ben ikisini de sevdim diyorsa kesinlikle çift anadal.
Peki hocam iki...
Çünkü onları hiç yormayacak, onları çok üzmeyecek. Bir iki tane ders farkıyla kesinlikle iki diploma alacaklar. Sonra ama benim önerim bir dalda iyi olmaları.
Hı hı.
Çünkü öyle iki dalı da götürmek herkesin de harcı değil.
Aynı anda iki işi birden yapmak mümkün değil.
Kolay bir şey değil çünkü bilim devamlı artıyor.
Hı hı.
Biz bir yıllık diploma veriyoruz. Bir yıl sonra %30'u artık çöp.
Hı.
Dolayısıyla kendini yenilemesi gerekir. 2 yıl sonra %60'a çıkar bu oran. Dolayısıyla ama biz bile şimdi hastanede şey yaparken adam diyor ki ben diyor biyomedikal mühendisiyim diyor. Ama diyor ben diyor şeyim de var diyor. Yüksek lisans yaptım diyor. Sağlık yönetiminde. Aa, biz onu tercih ediyoruz. Niye? Oraya koyduğum zaman sağlık yönetiminden de anlamalı ki o işi daha böyle ekonomik halde veya daha bilinçli bir şekilde çözebilsin. Onun için mümkün mertebe arkadaşlarımız dil dahil hocam çeşitli sertifika programlarıyla MO deyip geçmeyin. Sürelerini çok iyi değerlendirmeliler. Muhakkak üniversitenin açmış olduğu meslek şeyler, sürekli eğitim merkezi, işte bir haftalık oluyor, bir aylık oluyor, 3 aylık oluyor. Mesela ilk yardım acil şeyi alıyor, sertifikası alıyor. İnanılmaz. Ben şimdi bir yere bir şey alacağım hocam, diyaliz uzmanı. Acil sertifikam da var diyor. Şimdi hastayla karşıla.
Tercih sebebi oluyor tabii.
Hı.
Yani tercih sebebidir. Kesinlikle bunu altını çizelim.
Ne kadar donanımlı olurlarsa o
Arkadaşlarımız,
Aynen öyle.
kadar iyi.
ek para da alınmıyor. Bizim Biruni Üniversitesi'nde ek para da almıyoruz çift daldan. Dolayısıyla mümkün mertebe birazcık zorlasınlar, biraz gayret etsinler, birazcık atraksiyon, birazcık işte eğer aynı bölüm puanıyla girmişse uzamaz.
Peki yarım dönem uzuyor mu hocam peki? İkisini okurken
Ama tamamen birbirinden sekreterliğe girdi mesela, anestezi de yapmak istiyorsa o zaman bir belki yaz okuluyla olmasa bile bir yarım dönem uzayabilir.
uzayabilir.
Yarım dönem 50 yıllık meslek hayatı olacak. Yarım dönem değil mi hocam? Fazla ders almış, okulu uzatmış, bu hiçbir şey değil onun yanında.
Evet.
İnsan hayatı için tabii.
Tabii.
Evet.
50 yıllık bir çalışma hayatını düşünürseniz yarım dönem için.
Tabii.
Evet. Bir şey.
Onun için de diyorum ki böyle her branşın olduğu, hastanesinin olduğu, pratiklerin yapılabildiği, beceri laboratuvarlarının hakikaten son teknolojiyle donatıldığı yerlerden mezun olması çocuğun çok önemli. Öbür türlü eğer pratik görmemişse sen hangi üniversiteden deyip hemen ekart olabilir.
Evet.
Evet.
20 dakika bitti. 21. dakikaya girmişiz. <laughs>